Taraftarlar maçı dört gözle bekliyor. Ve ilk gol Mustafa Yavaş. İlk gol Mustafa'dan. Ver bakayım. Şimdi başlatıyor. Mustafa başlattı. Mustafa ilerliyor. Mustafa önde ve savunmadan arkası gol. Savunma arkası. İlerliyor. Baba, baba. Nani geçiriyor. Nani'den sonra gol. Mufta Nani kaçıyor ve geçirtiyor. Top önden Reyyan Yuvar ve başlatıyor. Ve bak, ve dışarı. Taş atışı. Taş atışı kullanılıyor. Kullanıldı taş atışı. Taş atışından sonra ilerliyor Mustafa ve Dines. Oğlu Mert. Mert başlattı. Barış Alper. Barış Alper vuruyor, deniyor ama olmuyor. İkinci de Barış Alper direkt ve kaleci. Kaleci. Ne Arda Güler. Arda Güler. Ve tutuyor kaleci. Mert Güleroğlu Arda'ya. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Ve başladı. Başladı, başladı ve Wolfenk kaleci. Lan penaltı! Penaltı ayağıma basıyor. Arda Güler ayağına basıyor. Penaltı. Penaltı.
Arkadaşlar
Hakem sarı kart çıkartıyor.
Arkadaşlar, beni dövmeyin oradan.
Yes. Galatasaray'a karşı Beşiktaş. Beşiktaş'tan Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. İkinci gol. Arda. Arda. Arda başladı. Ve Mert Gironoğlu. Mert Giron. Mert Giron Arda'ya. Arda. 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 Arda Güler buraya geliyor.
Olmuyor. Arda Güler. Üçüncü gol Arda. Arda Güler.
Müftah. Arda Güler Türkiye'den değil miydi?
Türkiye'den.
Sen Beşiktaş oynamıyor musun şu an?
Şu anda ben Türkiye oynamak istedim. Arda Türkiye.
Türkiye oynamak. Şu an Türkiye maçı mı?
Türkiye. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu araba bu maç Türkiye vs Almanya maçı. Ve başlattı. Mert. Mert Güleroğlu. Mert Güleroğlu başlattı. Arda! Arda! Arda ve gol! Arda! Dördüncü golü! Arda! Dördüncü golü! Arda Güler! Başlattı ve gol! Beşinci golü Arda Güler! Arda!
Arkadaşlar selam.
Taş atışı. Başladı, taş atışı kullanıldı. Sonra gidiyor ve penaltı değil. İş çıkmıyor. Arda! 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 Arda yoruluyor. Arda.
Yapmadı canım.
Arkadaşlar, ben büyüdüğümde futbolcu olacağım. Futbolcudan sıkılırsam Cumhurbaşkanlığa geçeceğim. Gündelik hayatımdan yeni formaları aldım. Reyyan'ın artık oldu. Benim bir tane daha forma vardı biliyorsunuz. Şimdi ünlü futbolcuların oynadığı bir forma aldım. Böyle siyah pantolonun Beşiktaş. Bunu anneannem bana aldı. Anneanneme buradan sevgiler. Gol! Arda! Altıncı golü! Su! Altıncı gol!
Uzak.
Mert Güleroğlu! Mert! Mert başlattı Arda'ya! Arda! Arda Güler! Arda Güler! Arda yedinci golü! 7 oldu Türkiye! Arda golünden hepsi! Arda Güler! Su! Arda! Arda! Başlat! Şutça kalktın mı? Almanya kalecisi. Almanya! Luan Almanya! Korktun mu? Başlat! Başlat! Başlat!
Arkadaşlar bu arada benim giydiğim formanın şeyi yaş arası 9 ve 10 yaş giydim. Şu an ben ay olarak 7 yaşındayım ama yıl olarak da 6 yaşındayım ama bana 9 ve 10 yaş forması oluyor. Arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim.
Malaytinna ne demek biliyor musunuz? Yazın yorumlara.
<laughs> Arkadaşlar daha kendisi bilmiyor. Bana ne iyi yorum yapanlara kart atacağız. Kart atacağız burada. Sevgiler, hadi maç başlasın, devam etsin.
Arkadaşlar selam.
Çalışmaya devam. Başlat, başlat. Fransa, Fransa, Fransa. Aman ya. Aman ya başla. Başlatsana. Başla. Başla. Mert kurtarıyor ve Arda'ya pas. Arda, Arda Güler. 8. golü. Arda. Arda. Mert Arda'ya. Arda gidiyor. Arda ve Thomas oyunu durduruyor. Thomas oyunu durduruyor. Düdük. Düdük tarıyor Thomas. İkinci yarı olsun anne, ikinci yarı. Arkadaşlar Reyhan sakatlandı. Sakatlandı. Vay vay, görüşürüz. İkinci yarıda sizi bekliyoruz. Hadi görüşürüz. Zaten abone olup like açıp bildirimleri açıp hakim olmayı unutmayın.